Sevgili seyirciler, Erkan Tan'la Başkent'ten programındasınız. Saatlerimiz sekizi on beş dakika geçiyor ve Erkan Tan'la Başkent'ten programı sizin isteğiniz üzerine meme hastalıklarıyla devam ediyor. Bugün günlerden çarşamba, programımızda dünyanın ve Türkiye'nin gündemi ne olursa olsun sağlığınızla ilgili konulara yer veriyoruz. Operatör Doktor Sezai Aydın'a günaydın diyoruz. E, göğüs, e, affedersiniz, genel cerrahi uzmanı.
Evet.
Bu göğüs, meme hepsi birbirine girdi efendim.
Meme demek daha doğru.
Meme, meme hastalıklarının Türkiye'deki ve dünyadaki durumu ne?
Evet. Şimdi meme hastalıkları <clears throat> dünyadaki ve Türkiye'deki durumuna baktığımız zaman e, Avrupa'da ve Amerika'daki oranlarına baktığımız zaman e, Amerika'da yaklaşık olarak her sekiz kadından birinin meme kanseri olduğu.
Ne?
E, Türkiye'de ise bu oran tam istatistik olarak tam net olmamakla birlikte biz yaklaşık onda birinin, yani her on kadından birinin hayatının bir döneminde meme kanseri olabileceğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Ee, ve her dört kadından birinin de mutlaka hayatının bir döneminde meme ile ilgili bir hastalıktan dolayı doktora başvurabileceğini biliyoruz.
Hı. Kanser dışında. Genel, genel olarak.
Genel, bütün meme hastalıkları ile ilgili, evet. Ee, dünyadaki e, kanserler arasındaki sıralamaya baktığımız zaman meme kanseri Avrupa ve Amerika'da en sık kadına, kadınlarda en sık görülen kanser.
Hı hı.
Türkiye'de de en sık görülen kanser meme kanseri. Fakat Avrupa ve Amerika'daki tek farkımız şu: Avrupa ve Amerika'da meme kanserlerinin içerisinde öldüren kanserler sıralamasında ikinci sıradayken Türkiye'de bu hala birinci sırada.
Birinci sırada, evet.
Bu şu demek, e, biz bu konuya biraz daha az özen gösteriyoruz demek oluyor.
Hı. Bilinç düzeyimiz aşağılarda, düşük.
Biraz daha düşük. Evet, biraz daha düşük. Çünkü e, erken tanı hayat kurtarır. Meme kanseri için söylenmiş bir kelime olduğunu düşünüyorum. Bir cümledir. Neden? Neden? Ee, eğer meme kanserini erken yakalarsanız tam tedavisi mümkün olan bir hastalık. Erken dönemlerde yakalandığında tedaviye daha rahat müdahale edebiliyorsunuz. Gereken şeyler yapılabiliyor. İleri evrede yakaladığınız zaman her şey çok daha zor oluyor. Avrupa'da bu yaygın taramalarla bu işin önüne geçtikleri için çok daha küçükken, çok daha erken başlangıç safhasında yakalanıyor. Çünkü bir meme kanserinin memede oluşumuyla e, semptom verip bizlerin, doktorların ya da tarama tetkikleriyle yakalanması için geçen süre ortalama e, istatistik veriler olarak bir nokta sekiz ila altı nokta dokuz olarak verilmiş. Yani iki ila yedi yılda e, görülebilir hale geliyor. Doktor ya da tetkikler sırasında.
Sırasında.
Bu şu demek, biz sadece mamografi yaparak bile semptom vermeden iki yıl önce biz bu kanseri tanıyabiliyoruz. Hmm. Onun için biz halkımızdan e, ne istiyoruz? E, mutlaka e, kırk yaşından sonra mamografi yaptırması, E, otuz üç kırk yaş arası en azından otuz beş yaş civarında bir baseline mamografi ile elinde, de, elinde bir referans değerinin olması.
Evet.
E, yılda bir kez mutlaka o kırk yaşın üzerinde meme muayenesi. Özellikle de her ay kendi kendine meme muayenesini biz e, erken tanı anlamında önemli olduğunu düşünüyoruz.
Meme başında akıntı var diye bir seyircimiz soru göndermiş.
Evet, evet.
Bu neden oluşur diye soruyor. Siz de sorularınızı cep telefonlarınızla bize mesaj göndererek iletebilirsiniz.
Evet.
Erkan Tan yaz, boşluk bırak, kısaca sorunu yaz, otuz altmış sekize gönder.
Şimdi meme başı akıntıları olarak baktığımız zaman e, meme başı akıntılarının en sık nedeni intraduktal papillom dediğimiz e, meme hastalığı.
Hı.
Sonra duktal ektaziler ve fibrokistik hastalıklar diye devam ediyor. Bunların içerisinde meme başı akıntısı yapanların içerisinde kanserler ki bir, neden kanserleri daha çok hep ön plana çıkartmaya çalışıyorum. Benim meme hastalıklarından e, hastaya sıkıntı vermenin haricinde çok fazla hayatı etkileyen şeyler olmadığı için önemli olan hayatı etkileyen, hayata sağ kalımı etkileyen meme kanseri.
Evet. Evet.
Onun için e, bunu, bu, bunu önemsiyoruz.
Bunu önemsiyorum diyorsunuz. Hı.
Yani bizim e, bütün meme ağrıları, meme akıntıları, memeyle ilgili bütün sıkıntılarda bizim e, ana konseptimiz acaba bu bir kanser olmasın, altında bir kanser olmasın, bunu atlamayalım çünkü hastanın hayatta kalma süresini kısaltıyoruz.
Evet. Doğru.
Onun için erken tanı bizim için hayat kurtarır, bu hastalık için geçerli.
Önce kanser açısından yaklaşıyorsunuz.
Önce kanser açısından.
Yani ağrı, meme başı akıntısı gibi şikayetlere.
Onu, önce onu ekart ediyoruz.
Hı.
Önce onu ekart etmemiz gerekiyor zaten. O sorunuza gelince efendim, e, meme başı akıntılarının kabaca sadece yüzde on gibi bir nedeni meme kanseridir. Onun haricinde kanlı meme akıntısı, seröz dediğimiz sıvı meme akıntısı, bunlar yüzde doksan oranında iyi huylu hastalıklardan kaynaklandığı için yine de tabii bu bir göstergedir.
Evet.
Bunu da es geçmemek gerekiyor. Mutlaka bir doktor tarafından değerlendirilmesi gerekiyor.
Ben yirmi beş yaşındayım. Yumurtalık problemimden dolayı beş yıldır doğum kontrol hapı kullanıyorum. Son bir aydır sol mememin bir noktasında acı ve hassasiyet var. Ne olabilir? Sol memenin bir noktası demiş.
Ee, evet. Hastaları doktora getiren en büyük sıkıntı memelerle ilgili meme ağrısı.
Evet.
Yani bizim en çok...
Ağrımadan gelmiyorlar o zaman.
Evet, yani çünkü sen bu, bu çok önemli tabii ki.
Onu da anlamak mümkün tersi.
Yani çok az bir hasta popülasyonu ben genel kontrole geldim. Acaba mememde bir şey var mı? Ben bu yaşa kadar hiç baktırmadım. Bir bakın diye geliyor.
Evet, çok az ama.
Çok az. Genel genel e, popülasyona baktığımız zaman mutlaka bir sıkıntı dolayısıyla geliyorlar. En çok sıkıntı da bizde meme ağrısıdır.
Hı hı.
Ve şu anda da e, kullandığı hormonal ilaçlar, yani adet düzenleyiciler ya da menopoz sonrası olan hormon replasman tedavisi dediğimiz tedavilerde de e, bir takım çelişkili sonuçlar var ama neticede son konseptler diyor ki e, hormon replasman tedavisi ya da e, adet düzensizliği için kullanılan hormon ilaçlarının kanser yapıcı etkisinin çok düşük olduğu, çünkü menopoz sonrası hastalarda oluşabilecek kardiyovasküler hastalık riski kadınlarda daha ölümcül seyredeceği için bunun riski çok daha düşük.
Evet. Evet.
Lütfen mamografilerle, lütfen e, meme muayenesi, kendi kendine meme muayenesi ve doktor kontrole devam edin diyor. Hı. Akabinde şöyle bir soru geliyor. Biz bunu yılda bir kez meme mamografi çektireceğiz. Bu ışınlar da mememize kanser yapar mı?
Evet.
Gibi mu- muhtemelen evet.
Ben de ben de o soruların biraz sonra geleceğini düşünüyordum.
E, tahmin ettiğim için ben e, o konunun akışına uygun olsun diye söyleyeyim dedim.
Siz erken söylediniz. <laughs>
Şimdi eskide eski aletlere çekilen e, mamografilerde, eski teknolojilerde ışın daha fazla. Şimdi sıfır nokta sıfır dört sıfır nokta sıfır sekiz gray dediğimiz derecelerle çekiliyor. Bu şu demek. Ya bu ne demek? Bu bilimsel bir tabir.
Evet.
Ee, şöyle bir risk vermişler. beş milyonda bir. Bu da şunu gösteriyor. Biz arabayla trafikte bulunmamız riskimiz ne kadarsa ölüm riskimiz, e, meme mamografi çektirerek e, oluşabilecek kanser tetikleme riski de o kadar bir risk.
<laughs> Kanseri tetiklemek o kadar az yani.
Ama yakaladığınız zaman sizde de kanser varsa bunu önlemek çok daha e, yüksek olacağı için
<laughs> Evet. Şimdi bu seyircimize ne dedik? O acı acı sol mememin ucunda acı var diye ne diyeceğiz? Mamografi çektir. Önüm onu diyeceğim.
hayır, mamografi çektir demeyeceğim. Mutlaka eğer bu ağrısı, şimdi meme ağrıları siklik mi değil mi?
Ne demek?
Yani kadın her adet döneminde ağrı başlar, adet döneminde tırmanır, adetin bitimiyle ağrı azalır.
Evet.
Siklik olması adet dönemiyle alakalı mı değil mi? Onun ayrımını yapmak lazım. Adet dönemiyle alakalı olan ağrılarda normal meme gerginliğine, konjesyonuna bağlı ağrılar olabileceğini düşünüyoruz.
Evet.
Onun için benim önerim, çünkü tanı anlamında mutlaka bir doktor tarafından görülmesini, mutlaka.
Gözü görülmesi lazım. Ama ağrılar da böyle çeşit çeşit.
Tabii ki, tabii ki.
Yani adet döneminde mi ağrıyor, durup dururken?
Siklik dediğimiz ağrı adet dönemiyle alakalı mı değil mi? Siklik olmayan, yani adet bağımsız ağrılar, devamlı ağrılar. Bir de göğüs duvarından kaynaklanan, memeyle göğüs ayırıyorum özellikle net olsun diye. Oradan kaynaklanan ağrılar var.
Ne?
Bunu bunu ayırmak lazım. Bunun için de tabii hasta bunu ayıramaz.
Ya insanın göğsü ağrıyabilir, memesi ağrıyor zannedebilir.
Tabii yani e, göğüs kaslarınızı yoracak, çalıştıracak, çok e, aşırı egzersiz yaptığınızda göğüs kasınız ağrır. Göğüs kası üzerinde olan memede altında olduğu için göğüs kası, o ağrı yansıyan ağrı olarak bize meme ağrısı olarak geliyor bazen.
Bazen. Ama bakıyorsunuz ki memede değil de.
Evet. Bakıyoruz ki memede hala hiçbir şey yok. E, kas ağrısı olduğunu düşünüyoruz. Basit ağrı kesicilerle, e, hastayla konuşarak e, so, çoğunlukla sonuçlandırıyoruz.
Hı. Annemin göğsü alındı. Kemoterapi ve ışın tedavisine gerek görülmedi. Acaba almaması doğru mu? Teşekkür ederim Yelda. Uzun bir cevabı var galiba bunun, bu sorunun.
E, Şimdi şöyle uzun bir cevap var. Bilgi yetersiz. Neden bilgi yeter? Yani aldığımız bilgi. Evet. Şimdi hastanın göğsü alındığı tümörün evresi nedir?
Evet.
Ee, alındığına göre bir kanser.
Ki onun çok iyi okunması lazım.
Tabii. Yani tümörün bir, bir tümörün davranışla ilgili ya da uygulayacağımız tedavi konseptiyle ilgili şeyi bizim için şey çok önemli.
Hı hı.
Tümörün e, büyüklüğü ne kadar, koltuk altına yayılımı var mı? Ondan sonra e, şeyi nedir onda histopatolojik e, düzeyini nasıl, tümör immünolojisi nasıl, bu çok önemli.
Evet.
Buna göre biz kemo ya da radyoterapi medikal onkologlar ve radyasyon onkologlarla danışarak, çünkü meme e, bir e, multidisipliner bir yaklaşım gerektirir. Sadece genel cerrahın ameliyat edip bıraktığı ya da sadece kemoterapik ajanlar verilerek tedavi edildiği ya da sadece radyoterapistlerin ışın vererek tedavi ettiği bir hastalık değil. Bütün bu grup içinde psikiyatristler de dahil olmak üzere komple bir tedavi içeren
Evet. Muhtemelen doğru karar verilmiştir diyorsunuz Yelda Hanım'a.
olabilir.
Şimdi rahatlatalım o zaman.
Şimdi tabii ki yani e, meme koruyucu cerrahi yaparsınız. Hastanın kanseri vardır. Sadece kanserli olan sağlam yerle beraber tümörü çıkartırsınız. Radyoterapi, kemoterapi verirsiniz. Hastanın yaş, yaşam beklentisi, hastanın e, bulunduğu tümörün lokalizasyonları değişir.
Hı.
Ama e, ben inan, inanıyorum ki şimdi bütün tabii veri yetersiz olduğu için net bir şey söyleyemiyorum ama doğru yapıldığı kanaatindeyim.
Bir şey diyemiyoruz burada. Evet. Mememde kötü huylu bir kitle tespit edildi. Göğsümü aldırmadan sadece parçayı aldırsam tehlike devam eder mi? Göğsümü aldırmak istemiyorum. Tabii yanlış söylüyormuşuz.
Evet.
Bak öğrendik şimdi biz.
Evet.
Göğüs başka, meme başka.
Göğüs, evet. Meme.
Meme diyeceğiz.
Meme diyeceğiz efendim. Ki net e, konuşacağım. Göğüs, onun göğüs cerrahisinin konusuna giriyor. Evet, evet.
<laughs>
Şimdi e, eskiden memedeki bütün tümöral hadiselerin hepsini göğsünü alarak, hatta göğüs kasını da alarak yapıyorlardı. Biz buna radikal mastektomi diyorduk. E, kökten ne var ne yok çıkartılıyor.
Kökten yani. Radikal dinci gibi.
Evet. Şimdi e, şimdilerde son yıllarda, son on yıl içerisinde, son yirmi yıl içerisinde artık modifiye radikal mastektomi dediğimiz göğüs kasını bırakıp memeyi almaya başladık. Son yıllarda ise şunu göster gösterildi ki eğer tümörün ebadı küçükse, eğer hastanın meme ve tümör boyut oranı uygunsa, hastanın sosyokültürel düzeyi yerindeyse, hastayı siz kontrolle çağırdığınızda gelebiliyorsa, bir de hasta bunu istiyorsa gibi kriterler göz önüne alındığında hastamızın sorduğu soruya gelince bunların akabinde sadece tümörü çıkartarak sağlam dokuyla birlikte orada makroskopik ya da mikroskopik anlamda tümörü bırakmadan onu çıkartarak kalan, tabii amaç kozmezis, yani amaç memenin yerinde bırakılarak hastanın kozmetik sorununu gidermek. Onu yerinde bırakabiliyorsanız ve o, akabinde hasta da tedaviye devam edebilecekse radyokemoterapiye problem yok. Hı. Ama şimdi küçük bir memede büyük bir tümörü çıkarttığınızda geriye kalan meme dokusu hastanın kozmesini sağlamayacaksa bunu yapmanın bir anlamı yok.
Meme kanserinin nüksetme olasılığı nedir?
Meme kanserinin nüksetme olasılığı her zaman vardır.
Hmm.
Onun için mutlaka bir şey öneriyoruz. Ee, meme kanserinin bir santim olabilmesi için geçen süreye doubling time diyoruz biz, tümörün iki katına kadar ulaşabilme süresi.
Olabilir.
Biz bu doubling time süreleri meme kanseri için aslında uzunca bir süredir. Yaklaşık bir gram tümör oluşabilmesi için geçen süre sekiz yıl.
Bunun için biz diyoruz ki hastanın yaşı çok önemli. Erken yaşta yakalanan meme kanseri daha agresif seyirli olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Ama seksen yaşından sonra çıkmış bir meme kanserinde ha, demek ki daha e, az agresif seyirli olduğunu düşünüyoruz. Onun için o süreleri doktorun doktor kontrolünde hastayla beraber karar vermek lazım. Ama en azından yılda bir kez mutlaka mutlaka doktor kontrolü.
Elle meme e, tetkiki nasıl yapılır?
Evet. Elle meme muayenesi yapın. Bunu, bunun için e, tabi burada e, vaktim sınırlı olduğu için çok fazla ayrıntıya girmedim. Ben genel konseptiyle vereyim.
Evet.
Başvurdukları herhangi bir doktor arkadaşım zaten onlara yardımcı olacaktır. E, öncelikle biz ayda bir kez, daha sık olmamak şartla ayda bir kez kendi kendine meme muayenesi öneriyoruz.
Yani nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? Hangi dönemlerde yapacağız? Önemli olan evet. Adetin bittiğinin ilk haftasında yapmamız lazım. Çünkü adet döneminde meme şiş, gergin ve ağrılı olacağı için adetten sonra bu, bu gerginlik rahatlayacağı için bir kendi kendine meme muayenesi rahat olur.
Yani adet bitecek, bir hafta sonra yapacağız.
Sonra yapacağız. İkincisi bunu banyoda, banyo, banyo, banyo sırasında ya da banyo, banyo yapmadan önce göğsümüzü, belimizden üst tarafımızı tamamen çıplak soyunacağız.
Evet. Evet.
Aynanın karşısına geçerek öncelikle kontraksiyon hareketleri dediğimiz kolumuzu yukarı, aşağı, sağa sola kaldırarak memelerin simetrik hareket edip etmediğine, üzerinde bir kızarıklık olup olmadığına, meme başındaki bir çekintinin olup olmadığına, oradaki bir tüm, e, kitle vardır. O kitle çekinti yapabilir. Bu daha önce olmayan bir şeyi o an fark edebilir.
Evet.
O önce inspeksiyon dediğimiz gözlem yapacağız.
Ya böyle kolları indirip kaldırınca bunlar daha kolay gözüküyor.
Tabii göğüs, göğüs kası hareketi yaptırarak memeyi hareket ettiriyoruz.
Evet.
Ama amaç bu.
Oradaki deri geriliyor ve
Buradaki o oradaki patolojik bir görüntü. Bu sadece görsel anlamda. Onu, onu yakalamasını bekliyoruz. Daha sonra düz bir zemin üzerine uzanmasını, hangi memeyi muayene edecekse o memenin altına küçük bir yastık koyarak memeyi biraz daha yukarı kaldırıyoruz kürek kemiğinin altına.
evet.
O el baş altına koyup iki, üç ve dördüncü parmakların baş, uçlarıyla dairesel hareketlerle, dairesel hareketlerle bütün memeyi sağ ve sol tarıyoruz.
Evet.
O ana kadar eline gelmemiş bir kitle gelebilir. Daha önce bakıp da bu zaten bende vardı ama zaten e, çocukluğumdan beri var, sıkıntı yok deyip o, o kitle büyüyorsa, şekil değiştiriyorsa, e, herhangi bir şekilde daha önce bulmadığı bir lezyonu buluyorsa o zaman yapacağı şey zaten bize danışmak.
Hı hı. Hemen bir doktora gidecek. İşte işte kendi kendine kontrol böyle yapılır.
Kesinlikle. Öncelikle o. Evet, o zaman olay şu. Biz bize gelen hastalarda bizim yakaladığımız kanserler ortalama yüzde kırk iken hasta kendi kendine muayene ya da hastanın bize başvurusuyla yakaladığımız kanser oranı altmış yetmişlere çıkıyor. Bu şu demek, erken safhada yakalanması önemliyse bu hastanın öncelikle kendi bilinç düzeyiyle alakalı.
Çünkü bu bilince sahipse önemli olacak ve hastalığı yakalayacak.
Problem yok tabii ki. Evet.
Efendim çok önemli ama şimdi çok, çok sayıda soru da var. Efendim <laughs> genel soru e, gelmiş e, tahmin ettiğimiz gibi. <laughs> yirmi sekiz yaşındayım, mamografi çekildi, bir şey çıkmadı. Bu yaşta mamografi riski arttırır mı?
Meme kanseri riskini artırır mı sorusu.
Arttırır mı?
Şimdi mamografiyi biz eğer hastanın hiçbir sıkıntısı yoksa kırk yaştan önce önermiyoruz.
Evet.
otuz beş yaş civarında öneriyoruz. Ama bu şu demek değil. Hasta mamografi çekilmez mi? Niye çekilmiyor kırk yaştan önce? Meme dokusu üretkenlik döneminde olduğu için daha dens bir yapıda. Onun için mamografi bize çok fazla bilgi vermez.
Evet.
Ancak kanserde oluşabilecek mikrokalsifikasyon dediğimiz bizim için önemli bir kriteri ortaya çıkarması açısından mamografi önemli.
Hı?
Eğer muayene eden...
Yani bir sonuç elde edemeyeceğiniz için çektirmiyoruz.
Evet ama diyelim ki hasta yirmi sekiz yaşında. Muayene ettiniz, şüpheli bir lezyon geldi elinize. Bunu teyit etmek, doğrulamak ya da bir takım tetkikleri tamamlamak adına bu yaptırılabilir. Yanlış değil. Yanlış değil ama bunu hasta kendi başına ya da hastayı doktor hiç muayene etmeden sana da bir mamografi yaptıralım. O zaman bu yanlış.
Yanlış, evet.
Evet.
Peki efendim mem- mamografi e, kanseri tetikler mi?
Bunu <laughs> ya, ben tekrardan yanıtlayayım.
Evet, biraz önce anlattınız.
Mamografi kanseri tetiklemez. Yeni cihazlar ve yeni teknolojiyle oraya uyguladığımız ışın oldukça düşük miktarda. Demin de aynı örneği vermek istiyorum. Evet. Trafikte bulunma riski kadar aynı. Bunda bir istatistiki bilgi verilmiş.
Evet.
beş milyonda bir gibi çok düşük, çok.
Göğsümde ağrı var, sıkınca sıvı geliyor ve biraz rahatlıyorum. Ne yapmalıyım? kırk yaşındayım.
kırk yaşında. Şimdi biz, evet, bizim iç, bizim için meme başı akıntısı ve ağrı ikisini beraberinde söylemiş hastamız.
Şimdi mememde ağrı var diyecek, öyle mi? Evet.
Bizim için önemli olan şu. Provokatif dediğimiz sıkmakla gelen meme başı akıntısından çok spontan, kendinden gelen meme başı akıntısı daha önemli.
Evet.
Sık, provokatif, sıkınca geleni çok fazla e, ciddiye almıyoruz.
Sıkınca gelen
Çok fazla ciddiye almıyoruz.
şüphelendirmiyor sizi.
Ama bu şu demek değil, hiçbir şey yok anlamına gelmiyor. Bunun için ne yapmalı hasta? E, hangi dönemde, gebelik sonrası mı, öncesi mi? Mutlaka ben yine bir doktora başvurmasını ve eğer bunun natürüyle ilgili bir sıkıntı varsa da sitolojik çalışma dediğimiz çalışma yapılabilir. Hastanın da içi rahat eder.
İki seneyi aşkındır sol mememde koltuk altıma yayılan bir ağrı var.
Evet.
İki seneyi aşkındır sol memede koltuk altıma yayılan bir ağrı var. Kötü bir şey olsa ağrı olmaz diye inanıyorum.
<laughs> ee, şimdi memede ağrı eşittir kanser ya da kanser eşittir ağrı değil.
Yanlış mı? Değil.
Bazen biz daha çok ağrısız şeylerden daha çok korkuyoruz. Çünkü ağrı bir şekilde hastayı bize getiriyor. Bir şekilde bize getiriyor ve biz bir şekilde e, muayeneyle olmasa bile, tetkikli olmasa bile bir şekilde biz onu yakalıyoruz ama ağrısız kitle, ben de şikayetim, en çok sıkıntımız bu zaten.
Getiriyor, evet.
Bende ağrı yok, bir şey de yok mantığı.
Evet.
Ve iki yıl süresince olan bu ağrının nedeni dediğim gibi siklik mi, değil mi, başka bir nedenden dolayı mı? Onun için Hı. bu tür ağrılar e, hiçbir zaman için hastayı tek başına bu şekilde değerlendirmek doğru olmayacağı için ben mutlaka e, kesin kes, yani muayene etmek lazım.
Bir doktora gözükmesi lazım. Buradan olmuyor bu iş. Evet. İki gündür eşimin sağ koltuk altında bir ağrı var, memeye doğru yayılıyor diyor bir bey herhalde bu mesele.
Evet. Mu-
Beylere göre düşer mi bu işlerde?
Türkiye'de evet.
Türkiye'de daha çok düştüğünü düşünüyorum.
Öyle mi?
Neden Türkiye'de daha çok düşünüyor, düşüyor? Bir, e, kadınlar e, öncelikle çekiniyorlar.
Çekiniyorlar, evet.
Çekiniyorlar çünkü e, neticede e, cerrahların bir kısmında erkek gidip muayene olacaklar.
Evet.
Bunu çekiniyorlar. Bu Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerden öte kırsalda düşünmek lazım. Çünkü evet. bizim nüfus çoğunluğumuzun büyük bir kısmını kırsal oluşturuyor. Bize gelen zaten ileri evre artık tedavisi mümkün olmayan tümörlerin büyük çoğunluğu oradan geliyor.
Geliyor.
Onun için o önemli. İkincisi kadınlar, evet, meme sekonder bir seks organı olduğu için e, öte yandan öyle algılandığı için de e, kocası tarafından e, nasıl diyeyim e, eksik olabileceğini, eksiklik olabileceğini, işte e, bana karşı artık ilgisinin azalacağını düşündüğü için de kadınlar söylemiyor oldu.
Orada erkeklere görev düşüyor. Ey erkekler. Evet. Öyle algılandığı için. Evet. Evet.
Bize gelen e, vakalardan anladığımız bu.
Evet. Vakalardan anlıyorsun.
Onun için e, tabii ki e, düşüyor. En azından hadi karıcığım artık e, senin zamanın geldi, gidip bir kontrol olalım demesi lazım.
Bu, bu, bu görev nedeniyle çok önemli bir e, vazife düşüyor.
Evet. Evet.
Erkeklerde meme hastalıkları neler? Var mı erkeklerde de? E, yaygın mı ya da?
Var tabii. <laughs> Ya tabii ki kadınlar kadar yaygın değil.
Hı?
Ee, erkeklerde e, her yüz meme, e, kadındaki meme kanserine karşılık erkekte meme kanseri yüzde bir olarak değerlendirilmiş.
Evet.
Ee, işin iyi ya da iyi tarafı şu, çok nadir görülüyor bizlerde. Kötü tarafı görüldüğünde de çok kötü seyrediyor.
Öyle mi?
Evet.
Yakalandın mı yandın yani.
Yani erken yakalarsan yine şey ama e, tabii biz hiç bir, bir zaman onu konduramadığımız için ço- çoğunlukla bizde daha agresif seyrediyor.
Evet.
Erkeklerde biz daha çok jinekomasti dediğimiz kadın tipi erkek, e, kadın tipi meme, e, meme büyümesi olarak biliniyor.
Evet. Böyle bir sıkıntı yaşanıyor.
Jinekomasti dediğimiz. Yaşa, evet, daha daha çok meme kanserinden daha çok. Yani e, erkek düşünün, kadın gibi memelerin büyümeye başlıyor.
Başlıyor.
Bu, biz bunu e, ergenlikte görebiliyoruz. Hormonal değişime bağlı olarak. Yaşlılığa bağ, yaşlılıktan sonra görebiliyoruz. Bu da e, vücuttaki testosteron östrojen oranındaki dengesizliğe bağlı ortaya çıkıyor. Fakat bu iyi huylu bir şey. Yani e, hasta çok rahatsızsa bunu orada ondan kurtarıyoruz.
Efendim Erkan Tan'la Başkent'ten